Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'ın sonsuz rahmetine ve merhametine sığınırım. Ey gizli ve aşikar her şeyi bilen! Kalplerin en derinliklerindeki fısıltıları dahi işiten, kudretiyle her şeyi kuşatan Yüce Rabbimiz! Senin koruman olmadan bizler bir an bile güvende olamayız. Senin himayen olmadan bizler kendimizi koruyamayız. Bizleri apaçık düşmanımız olan şeytanın ve onun yeryüzündeki dostlarının, yardımcılarının şerrinden muhafaza eyle. İnsi ve cinni şeytanların, şeytanlaşmış insanların ve nefsimizin şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri koru Allah'ım. Ya Hafiz, Ya Rakib, bizi şeytanın vesveselerinden, aldatmacalarından, tuzaklarından ve hilelerinden emin eyle. Onun kalplerimize korku salmasından, bize fakirliği vaat edip çirkin işleri emretmesinden, ibadetlerimize riya karıştırmasından, amellerimizi boşa çıkarma çabasından bizleri muhafaza eyle. Damarlarımızda kan gibi dolaşan bu amansız düşmanın sağımızdan, solumuzdan, önümüzden ve arkamızdan yaklaşarak bizi saptırmasına izin verme. Bize vesvese vererek inancımızı sarsmasına, ibadetlerimizden şüpheye düşürmesine, insanlar arasına kin ve düşmanlık tohumları ekmesine müsaade etme. Şeytanın adımlarını izlemekten, onun çağrısına uymaktan bizleri, ailemizi, evlatlarımızı ve bütün müminleri koru. Bize öyle bir basiret ve feraset ver ki, onun ve dostlarının hilelerini, süslü gösterdiği günahların çirkinliğini anında fark edip onlardan yüz çevirelim. Ey aziz ve cebbar olan Allah'ım! Bizi sadece görünmez düşmanımız olan şeytandan değil, aynı zamanda onun yeryüzündeki temsilcileri olan şeytanlaşmış insanlardan da koru. Kötü arkadaşlardan, fitne ve fesat çıkaranlardan, gıybet ve dedikodu yapanlardan, bizi hak yolundan ayırmaya çalışan, inancımızla alay eden, ibadetlerimize engel olmak isteyen zalimlerden bizleri uzak eyle. Onların planlarını başlarına çevir, tuzaklarını boşa çıkar. Bizleri hayrı tavsiye eden,